Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'in bütün bir Kur'an-ı Kerim'in özeti mahiyetinde Fatiha suresi üzerinde durmaya çalışıyoruz. Zira Fatiha'yı anlayabilirsek inşallah bütün Kur'an'ı da anlamış olacağız. O açıdan Fatiha suresindeki kilit cümleler üzerinde durmaya çalışıyoruz inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken Rabbul Alemin'den maksat nedir? İnşallah bugün bir nebze onun üzerinde durmaya çalışacağız inşallah. Ben buradan metnimizi de paylaşayım ve inşallah o metni birlikte müzakere etmeye çalışalım inşallah Teala. Cenab-ı Hak rızasına muvafık eylesin inşallah dersimizi, Kur'an'ı anlamaya bizi muvaffak eylesin. Terbiye açısından Rabbul Alemin, Rab kelimesi Rab ve Alemin kelimesinden müteşekkil Rabbul Alemin kutsi cümlesini ayrı bir yönüyle ele alıp tahlil etmemiz gerekiyor. Burada mastar olduğu halde ismi fail manasına gelen Rab kelimesi ve ardından da bütün alemler manasına El Alemin kelimesi zikrediliyor. Bütün alemlerin terbiyecisi ve bütün alemleri kemale, olgunluğa, mükemmelliğe erdiren Allah'tır. Demek bütün alem Allah'ın terbiyesindedir. Onun terbiyesini görmeyen kemale eremez, mükemmelliğe ulaşamaz. Onun terbiyesini almayan ot, ot olarak varlığa eremez. Onun terbiyesiyle tımar olmayan ağaç meyve veremez. Onun terbiyesiyle demek bütün alemlerin terbiyecisi ve bütün alemleri kemale erdiren Allah'tır Celle Celaluhu. Evet, onun terbiyesinden geçmeyen hava zehirden arınamaz. Onun terbiyesini görmeyen şeker kamıştan ayrı olamaz. O terbiyedir ki ummadığımız taş gibi kaskatı şeylerden hayat sahibi canlı varlıklar meydana getirir. O terbiyedir ki ölü gibi olan pek çok şeyleri hayata mazhar edip dipdiri hale getirir. O terbiyedir ki en basit şeyleri dahi kemale mazhar edip mükemmelliğe ulaştırıp en mükemmel, en muhteşem, en mualla yüce şeyler haline getirir.
Ve işte siz ona gösterilen itina ve itiyat karşısında hayret ve hayranlık secdesine kapanırsınız. Evet, varlıklara bir de böyle bakmak var. Tabiatı veya bütün varlıkları bir kitap gibi okumak ve ondan alması gereken dersi almak var değerli kardeşlerim. Terbiye bir şeyin olabileceği en son noktaya ulaştırılması demektir. Rabbül Alemin derken alemlerin terbiyecisi Allah işte bunu yapmaktadır. Bir otun çiçek açma kabiliyeti varsa onun nihai gelişme noktası çiçek açmaktır. Neticede ulaşması gereken hedef çiçeğini açmaktır. Şu bahar günlerinde biraz çevreye çıkın. O bayıltan kokularıyla ağaçlardaki açan o çiçeklere bir kulak kesilin. Evet, bir bakın onlar ne söylüyor bize. Baharı, yazı müjdeleyen o çiçekler, evet onlar şimdi başka bir güzellik sergiliyor. Halbuki daha belki bir hafta öncesinde kupkuru bir ağaçtı ama birden açan güneşle, havaların ısınmasıyla adeta oradan bir hayat fışkırıverdi. Bütün güzelliğiyle o çiçekler kendini gösteriverdi. Bir ağaç meyve veriyorsa onun son noktası da meyve vermektir. Esasen meyve vermesi gereken bir ağaç meyve vermiyorsa o terbiyede kemale ermemiş, terbiye olmamış demektir. Terbiyesiz bir ağaçtır demektir. Meyve veren ağacın meyve vermesi, çiçek açan bir otun çiçek açması, bir hayvanın fıtraten kendisine çizilmiş olan hudutların son noktasına ulaşması hep onların kab-ı kavseynidir. Evet, kab-ı kavseyn bu önemli bir kavram. İnsanın da bir kab-ı kavseyni vardır. Ve en kamil insanda Miraç'ta ifade edilmiştir bu. Evet, o kamil insan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için o Miraç'ta ifade edilmiş bu ifade. Büyük mürebbi, büyük terbiyeci Nebiler Sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Kab-ı Kavseyn'e çıktığını anlatırken Allah eliyle terbiye edilmekte ve en son noktaya vardığını anlatmaktadır. İmkan aleminden sıyrılması, çokluk aleminden çıkması, birliği kavraması, sonra da çokluk alemindekileri vahdete götürebilme aşk ve heyecanını duyması, işte biz bu ana imkan ve vücub arası manasına Kab-ı Kavseyn diyoruz.
Şöyle ki terbiye edilen her şey terbiyesi ve tımarı neticesinde Allah'a delalet etmektedir. Allah'ı göstermektedir. Çünkü o terbiyenin arkasında, o mükemmelliğin arkasında, o meyvenin arkasında onu yapan var elbette. Siz fundalıkların kapladığı fakat hiçbir tımarın görülüp müşahede edilmediği bir dağa, bir vadiye, bir deniz kenarına gidip karma karışık otları görseniz, düşünmediğiniz için bunları bir an içinde olsa sebeplere, tabiata verip kendi kendine olmuştur diyebilirsiniz. Evet. Ama bilinçli bir yaklaşımla, ilim kıstasıyla bakacak olursanız, onların da Allah tarafından yapılmış olduğunu göreceksiniz elbette. Fakat bir de görseniz ki bu gelişigüzel karma karışık zemin ve yeşillikler bir fundalık değil de arasında yollar açılmış ve su vermek için kanallar düzenlenmiş, ağaçlar budanmış, etrafında bir daire çevrilmiş, tel örgü yapılmış ve sonra oraya kuşları kaçırmak için korkuluklar dahi dikilmiş bir muhteşem bağ ve bahçe. Bütün bunları gördükten sonra artık bunun gelişigüzel tesadüfen olduğuna hiç ihtimal verebilir misiniz? Rastlantı eseri olarak böyle olmuş diyebilir misiniz? Tesadüfe hamledebilir misiniz? Asla ve kat'a, kesinlikle. İşte Allah Celle Celaluhu kainatı böyle tımar edilmiş olarak karşımıza çıkarıyor. Ve hele şu bahar mevsiminde. Tıpkı kanalı açılmış, bağ bahçesi tımar edilmiş, içinde yollar yapılmış ve sonra korkuluk gibi şeyler dikilmiş, etrafı da tel tel örgüyle çevrilmiş bir bahçe gibi. Karşımıza çıkan her ağaç, o bağdaki her parça, her gül ve çiçeğin adeta insan gibi Allah dediğini duyacaksınız. Her şey Allah diyor. Her şey arkasındaki güzelliklere dikkatlerimizi çekiyor. Göremeyen körsüzler onlar için nedense sezadır. İşte bunun için sanki cansızlar da şuurlular arasına katılarak aleminden bir parça oluveriyor. Evet. Allah hepsini katıp karıştırıyor. Meleği insana, insanı şeytana, şeytanı cinne ve seni bir safta mütalaa ederek diyor ki, ağaçtan ota, ottan bağa, bağdan bahçeye, bahçeden yerin bağ ve bostanlarına kadar, ondan da semanın yıldızlarla yaldızlanmış tertemiz yüzüne kadar her şeyi terbiye eden ve her şeyi en uç noktaya kadar götüren Rabbul Alemin unvanıyla Allah'tır.
Rabbül Alemin adıyla Allah'tır. Kab-ı Kavseyn'i ister ok ve yayla misallendirelim, isterse başka şeylerle anlatalım. Bütün bu ölçüler hiçbir zaman gözünün biriyle çokluklar dünyasına bakan, diğer gözüyle de vacibül vücut Allah'a nazar eden ve böylece vücupla imkanı bir araya getirip vücub ve imkan arasında bir makamı cem eden Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem vaziyetini ifade edemez. Terbiyede beşerin Kab-ı Kavseyn'e kadar gitmesi için ona da yol açıktır. Ve eğer beşer, insanlar kendisi için takdir edilmiş olan bu Kab-ı Kavseyn'e ulaşmamışsa kimlerden ve nerelerden aşağı düşeceğini düşünmeli ve mutlaka yerini kontrol etmelidir. Evet, düşünmeyen insan, düşüncesiz insan, etrafındaki varlıkları okuyup ondan bir ders çıkarmayan insan, otlar gibi yaşayıp bağışlayın, bir kısım mahlukat gibi yiyip içen, gezip tozan insan, o insan ne duruma düşer? İnhum illa kel en'ami belhum adallu sebila. Evet, onlar bağışlayın hayvanlar gibi belki tutup gittikleri yol itibarıyla onlardan da aşağıdırlar buyuruluyor. Hayvanlardan daha aşağı bir seviyeye düşüyorlar. Allah Celle Celaluhu silsile silsile bütün kainatı terbiye etmektedir. Onun bu terbiyesiyledir ki atomdan çeşitli moleküller, moleküllerden de hücreler yaratılıyor. Sonra hücreler de terbiye ediliyor. Onlardan da canlılar meydana geliyor. Daha sonra da atomlardan aylar, yıldızlar, sistemler yaratılıyor. Ve yaratılan sistemler alemleri meydana getiriyor ki Allah Rabbül Alemin ünvanıyla bize bunları anlatıyor. Alemin kelimesinin, el alemin kelimesinin akıllıların çoğul yapıldığı kip ile anlatılmasında nasıl bir hikmet var? O bütün alemlerin terbiyecisidir. Rabbul Alemin Allah. El alemin kelimesinin akıllıların çoğul yapıldığı bir kip ile alınması da esasen bu alemlerin terbiye şeklini anlayıp idrak edeceklerin akıl sahibi insanlar olmasına tatlı bir işaret var. Bu işaretten de anlaşılıyor ki Cenab-ı Hakk'a alamet olmayan bir alemin var olmasının manası da yoktur. Evet, bütün alemler Onu yaratan, dizayn eden, varlığını devam ettiren, tüm güzellikleri onun üzerine nakşeden, muhteşem bir ilimle, bir kudretle her şeyi var edip varlığını devam ettiren o Allah'ı göstermesi açısından. Evet, eğer bu anlaşılmayacaksa o zaman bu alemin var edilmesinin de bir anlamı kalmayacaktır. Eğer şuur ve idrakiyle aleme bir kıymet ve değer getiren insan, evet, şuur ve idrakiyle, yani varlıkları okumasıyla, anlamlandırmasıyla, bununla Cenab-ı Hakk'a yönelmesiyle, Cenab-ı Hakk'ın bu muhteşem sanat eserlerini okuyup değerlendirmesiyle, evet, insan bu alemden hariç tutulacak olsaydı el alemin yerine el avalim denebilirdi, denecekti. Fakat alemi anlamada insanın önceliği olması hasebiyle el alemin denilmiş, Rabbül alemin denilmiş. Yani şuurlu varlıkların çoğulu olması bakımından el alemin, avalim denmemiş. Ancak onlar lisan-ı kamilin anlayabileceği, insanı kamilin anlayabileceği şeyi anlamaktan acizdirler. Evet, insanın yanında melekler ve cinler gibi varlıklar da şuur sahibidir ama onlar insanı kamilin anlayabileceği şeyi anlamaktan, çok çok şeyleri anlamaktan acizdirler. Bunda diğer bir nükte de şudur, sanki cansız ve şuursuz varlıklar, şuur ve akıl sahibi varlıkların potasında eritilerek şuurlu ve akıllı birer varlık haline getirilmişlerdir. Kainat bir bağ ve bahçenin sahibine delalet etmesi gibi Cenab-ı Hakk'a delalet etmektedir. Hasılı gökyüzüne yıldızlarla La ilahe illallah yazılsaydı, yani Allah var, başka bir tanrı yok, başka bir ilah yok diye yazılsaydı, semanın yıldızlarla yaldızlanmış tertemiz yüzündeki yaratılış mucizesi kadar Cenab-ı Hakk'ı ilan etmiş olmazdı. Evet, bazı insanlar böyle şeyler aramaya çalışıyorlar. Ama asıl şu muhteşem nizam, şu muhteşem sistem, kusursuz işleyen bu sistem, evet, her şeyi bize anlatmaktadır. İşte bir çiçekten semanın o temiz çehresine kadar her varlık ciddi bir terbiye ile ele alınıp terbiye ediliyor ki bu intizam ve nizam devam ediyor. Ve devamıyla da durmadan ve ebedi bir lisanla La ilahe illallah diyor. La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La na'bude illa iyyah.
Evet, öyleyse bu varlıklar da sanki şuurlu gibi hareket etmektedirler. Dolayısıyla el aleminin içine girmeye layıktırlar. İşte bunları bu noktaya sevk eden Rabbül Alemin ünvanıyla bize kendisini anlatan Allah'tır Celle Celaluhu. Evet, burada bir şey daha ifade edebiliriz ki her bir varlık üzerinde aslında böyle müekkel bir meleğin bulunması yönüyle onlar da zaten şuurlu birer varlık, onları temsil etmektedir. Onu tüsebbihu lehus semavâtus seb'u vel ardu ve men fîhin ayetiyle ifade edilecek olursa her şey Allah'ı tesbih etmektedir. Bu yönüyle bakılacak olursa Rabbül Alemin, evet, onlar da birer, bütün varlıklar da birer şuurlu varlık gibi bu kategori içerisine dahil ediliyor. Bütün varlıklar içerisinde elbette ki insanın terbiyesi, evet, Rabbül Alemin açısından insanın terbiyesi, biraz da ondan bahsedecek olursak, insan terbiye yönünde kendisinden meyve alınabilecek bir muameleye tabi tutulmazsa çürür. Yani insan şuurlu bir varlık haline gelmezse canavarlaşabilir, vahşileşebilir. İnsan bu hakikatleri kavramazsa buradaki anlamını yitirebilir. Buradaki o muhteşem yaratılışının gayesini unutabilir ve dolayısıyla fani, lüzumsuz, hatta çok zararlı bir vahşiye dönüşebilir. Cenab-ı Hak bizi muhafaza buyursun. Nasıl ki ağaçtan beklenen meyvesidir. Yani bir ağaç dikiyoruz, ondan meyve almak istiyoruz. Öyle de insandan da beklenen bir meyve vardır. O da Kab-ı Kavseyni beşeriyeye çıkmaktır. O da kendi ulaşabileceği zirveye ulaşmasıdır. O bu meyveyi elde etme hususunda kimyasal bir muamele gibi bir muameleye tabi tutulursa meyve verir, tutulmazsa bozulur, çürür. Yani beşer, insan fıtratı, hususiyle özellikle ümmeti Muhammed'in fıtratı süte benzetilmektedir. Yani geniş manada insanın fıtratı, tabiatı da süte benzetilebilir. O olduğu gibi kalsa ekşir, bozulur. İçindeki zararlı bakteriler çoğalır. Sonra da hiçbir işe yaramaz hale gelir. Ve artık yağından, ayranından, peynirinden istifade edilmez. Ama kimyasal bir operasyona tabi tutulursa ondan yağ ve peynir elde edildiği gibi ayranından da istifade edilir.
Tıpkı insan da bunun gibidir. Mesela insan tamamen terk edilmiş bir halde kalsa, ona ne iyi ne de kötü hiçbir şey telkin edilemese ve lahut alemiyle olan ilahi alemle münasebeti kesilse, o da süt gibi işe yaramaz hale gelecek ve atılacaktır, bozulacaktır. Onun içindir ki çok yüce gayeler için yaratılmış olan insan eğer Cenab-ı Hakk'ın kainatta hakim olan terbiyesine uygun hareket etmez ve onun yolundakilere dahil olmazsa esfel-i safilin denen en aşağı derekeye sukut eder, yuvarlanır gider ve cehenneme yakıt olur. Allah korusun bizi. Cenab-ı Hak bizi muhafaza buyursun, neslimizi muhafaza buyursun. Bu hayatın sonunda bir yakıta, bir kömüre dönüşmek, bir oduna dönüşmek ne kadar talihsizlik. Rabbul Alemin ünvanıyla, adıyla kendisini bize tanıttıran ve bu ünvan sayesinde binbir isminin cilvesini gösteren Allah'ın isimlerine yakın olduğumuz nispette terbiyeli ve insani kab-ı kavseyne yükselmiş olacağız. Yoksa hayvandan daha aşağı bir duruma düşecek ve sukut edeceğiz. Cenab-ı Hak bizi ve neslimizi muhafaza buyursun. Yanlış müdahale ve bilmeyerek karışmalar da insanı yozlaştırabilir. Alemin terbiyecisi Allah'tır. Çünkü bu alemi bir bütün halinde O yaratmıştır. Kainatı onsuz ve onu da kainatsız düşünemeyiz. Öyleyse insana bütün kainatın terbiyesi içinde bir yer vermek lazımdır. Diğer bir tabirle insan kainatta cereyan eden kanunlara uygunluk içinde terbiye edilmektedir. Halbuki beşer daha tam manasıyla tabiatı ve kainatı bilemiyor. Bugün bütün gelişmelere rağmen, bütün bilimsel çalışmalara rağmen hala kainatı, tabiatı, varlıkları her şeyiyle kavradığımız söylenemez. Ruh, akıl ve his alemleriyle olan münasebetlerine akıl erdiremiyor. Vicdan denen ve tek başına vacibül vücut Allah'a delalet eden o ince sır kaynağını kavrayamıyoruz. Dolayısıyla onun kendi hakkında vereceği isabetsiz hüküm de varlık hakkında verdiği hükümden farksız ve belki de daha isabetsiz olacak, yanlış olacaktır. Kainatta kemale doğru, kainatta mükemmelliğe doğru gidiş ve Rabbül Alemin beyanı, bu açıdan biraz bakacak olursak, Rabbül Alemin ifadesinin altında şu manalarda düşünülebilir. Bütün kainatta tecelli eden Allah'ın isimleri vardır. Bu isimlere göre her şey bir kemale doğru koşmaktadır. Bitkiler, hayvanlar, cansızlar hepsi ciddi bir iştiyakla hareket etmekte ve kemale, mükemmelliğe sevk edilmektedir.
Taşlar parçalanır, toprak olur. Toprak ayak altında çiğnenir, bitkilere bağrını açar ve saksı olur. Binlerce meyvenin, sebzenin yetişmesine vesile olur. Bitkiler hayvanlar için kendini feda eder ve hayvanlık mertebesine çıkar. Hayvan da bütün hızıyla insanlık mertebesine çıkmak için koşmaktadır. Böylece her şeyde bir kemal göze çarpmakta ve bu kemalin durduğu noktada da bozulmanın başladığı müşahede edilmektedir. Kainatta kemale, mükemmelliğe doğru bu umumi koşuş içinde Rabbül Alemin unvanıyla Allah Celle Celaluhu insanların da iradeleriyle bu koşuya katılmalarını istemektedir. Bütün alem bir kemale doğru koşup giderken insan yerinde mi sayacak, yerinde mi durmalı? Bütün alem meyve verirken o böyle meyvesiz ve bodur mu kalmalı, kalacak? Ağaç meyve veriyor. Eğer insan marifet meyvesini veremez, kalbine onu Allah'ı yerleştiremez, dünya ve içindekileri onun namına terk edemezse meyve vermemiş ve yozlaşmış demektir. Halbuki insan Allah'ın bütün isimlerini cami bir aynadır. Allah'ın her bir ismi, her ismi bir hat, bir çizgiyi ve bir nokta halinde onun mahiyetine derc edilmiştir. Sonra Allah Celle Celaluhu insandan kendi iradesiyle koyduğu kerem, ihsan, akıl ve fikir gibi de cevherleri yine insanın kendi iradesiyle izhar etmesini talep ediyor. Yani o iradesini kerim, muhsin, akıllı ve mütefekkir olma yolunda kullanacak ve Cenab-ı Hakk'ın yerleştirdiği bütün madenleri doğru ve istikamet içinde ateşlemeye bakacaktır. Evet. İnsanın manevi mahiyetinde öyle madde ve madenler vardır ki bunlar ilahi fitillerle ateşlenirse elmas, gümüş, altın ve pırlanta halinde ortaya çıkacak. Fakat beşeri ölçülerle ateşlendiği zaman ise elmas kömür, elmas maalesef kömür haline gelecektir. Evet, insanı kamil ufku ve terbiye. Bu açıdan bakacak olursak insanı kamil ufku. Rab kelimesi mastardır. Allah öyle terbiye edicidir ki onda terbiyenin dışında hiçbir şey göremeyiz. Tabiri caizse sanki o terbiyenin ta kendisidir. İnsan da terbiyede öyle yakınlık kazanmalı ki adeta terbiyenin ta kendisi olsun.
Onu terbiye anlayışı içerisinde abideleştirmek istedikleri zaman bu abideye kim bakarsa baksın, vallahi bu terbiye anlatıyor demelidir. Onun içindir ki terbiyede en ileriye giden Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem sadece kulluğuna bakan kimse onda adeta Allah'ı müşahede ederdi. Şu söz onun için, Efendimiz için söylenmiştir. Ya men izâ secede tecellallahu fih. O nebi ki, ey o nebi ki secde ettiği zaman secdesinde Allah tecelli eder, Allah zuhur eder. O Allah'ı öyle tazim, öyle tekrim ederdi ki, ona öyle saygı gösterirdi ki, onun o vaziyetine bakan Allah var ve onun kalbi Allah elinde tir tir titriyor derdi. Efendimizin ibadeti böyle anlatılıyor. Evet. Ve takallubeke fis-sacidin, secde edenler arasında senin kıvranıp durduğunu, senin o halini, yaman halini görmektedir manasında. İşte insan böyle bir terbiye ile yetiştirilirse terbiyenin kendisi haline gelebilir. Geldiği zaman da en küçük daireden en büyük daireye kadar onun tesir ve atmosferi kendini hissettirir. Aile ve cemiyet bu anlayışa yavaş yavaş da olsa alışır ve bütünleşir. Bu durumda söylenen sözler makes bulur, karşılık bulur. Teklifler hüsnü kabul görür, kabul edilir. Ve insan kendi mahiyetinde tezahür ve tecelli eden bütün esma-i ilahiye tam ve cami bir ayna olarak yaratılış gaye ve payesine erer. Zaten Cenab-ı Hak kendisini insanda görmek için onu yarattı. İnsan tam manasıyla onun isimlerine ayna olursa hakiki yakınlığı kazanmış ve böylece Cenab-ı Hakk'ın terbiyesine kavuşmuş olur. Bir ameliyeye tabi tutulmadan, bir işlem yapılmadan, bir muamele görmeden ve tımar edilmeden neslin kurtulacağını beklemek saf dilliktir. Eğer bütün dünya nesillerinde bir kurtuluş, bir ıslah hali bekleniyorsa, bu bizim kendi gayret ve iradelerimizle Allah'a teveccüh etmemiz, yönelmemiz şeklinde gerçekleştirilmeye çalışılmalıdır. Allah'ın terbiye kanunları dışındaki terbiyeye terbiyesizlik denir. Evet, kemale erdirmeyen, mükemmelliğe götürmeyen ve insanı son oluş noktasına götürmeyen terbiye noksandır, eksiktir. Halbuki terbiye bir bütün olmalıdır.
Bir yol bizi insanın varacağı son noktaya götürmüyorsa o yol batıldır. Halbuki bir insanın varacağı en son nokta ise onun doğrulukta evci kemale çıkması ve Kab-ı Kavseyn'e ulaşmasıdır şeklinde İnşallah bu şekilde anlamaya çalışalım. Evet, Ar-Rahman Ar-Rahim ayeti kerimesi, onun tekrar edilmesiyle ilgili bir konu da var. İnşallah onu bir sonraki dersimizde işlemeye çalışalım ve <clears throat> inşallah bugün duamız da var. Onun için dersimizi bu şekilde burada bitirelim.